Hepinize selam millet. Bugün Terraria'nın 4. bölümünde Salih ile beraberiz. Salih ne yapıyor?
Yani asılıyordum bro, barfix çekiyorum. Bak.
Of. Allah motivasyon. Ah.
<laughs>
Aa, bak bak. Bunu bazı maymunlar yapamıyor. <laughs>
Onu inşallah bugün bulacağız. Bakalım. Hadi gidelim ya.
Gidelim tostum.
Bugün kanka dur gitmeden önce şöyle şey yapalım. Yatak yapalım.
Olur, olur.
Bugün jungle'a gideceğiz. Jungle'ı loot.
Bu arada bize eyvallah eyvallah. Hem aşağı ineyim.
İnmesene bro, gideceğiz.
Nereye?
Nereye istiyorsun?
Lan neresi lazım?
Evet. İki tane yatak yaptım bro. Gel gidiyoruz hadi.
Ya of ya.
Bunu bir çöpe at. Dur hele şunları bir satayım amına koyayım.
Oo, hayalete bak.
Elemanın hayaleti koruyor elemanı amına koyayım.
Lan benim hayalet benden güçlü lan.
<laughs>
Lan ben slime'ı dodge'layamıyorum mesela. Bu ne? Soldan sağa, soldan sağa. Yap. Şu. Ya ne diyor ya?
Ne lan?
Ya şuraya ölü tabelalarıyla ne yazmışsın ya?
<laughs> Ben yazarım aslan. Benim hareket hızım senden fazla biliyor musun?
Bir şey diyeceğim Salih. Bundan ben bir tane daha buldum abi. <laughs> Yerde. Ya lan
Aa ver.
al. Oh. Aa, her çağrış mana yiyor ha.
Ha, bir kere çağır dursun oğlum işte.
He. Ama ölmüyor da öyle bu.
Benim envanterde odun bitmiş bir pıttık biliyor musun? Oğlum bu hayalet zaten neyin ölmesini istiyorsun ya?
<laughs>
Ya şuraya bir gel ya, evi bir yapak amına koyayım.
Oraya mı taşınıyoruz bura?
Yok bura taşınmalık değil. Spawn point çekeceğim buraya da biliyor musun?
Double jump ya.
Nice.
Tamam.
Oha, gold brick buldum lan. Ha.
He, lan bir şey olmaz ondan be. Sağa doğru mu gittim?
İçinden silver coin, torch, 2 rekal, 1 archery, 8 lead bar, annoying brimstick, broomstick, boomstick, baş. Bu ne? <laughs> Ya sen nasıl burada öldün? Sen nasıl ya? <laughs> Ya burada ben senin niye ölünü görüyorum ya? Silver coin, shuriken, rope, bomb, Unreal Boomst.
Aha bu ne lan? Aa marble Marble biyomunu buldum.
Oha! Ben kaç saattir siliyormuşum.
Ha bro canım 400 oldu. <laughs>
Ya bro. Salih, CTRL sol tık yapınca direkt otomatik olaraktan direkt silmeye götürüyor. Onu nasıl kapatacağım?
Bro kapatamazsın o yani kısa yol. Alış ona. Farklı bir şey kullan.
Of ya. Ha, Life Crystal. Öldüm. Demek ki neymiş? Life Crystal kemirmeye çalışmayacakmışsın madendeyken.
Valla ben olsam çalışırdın yani. Güzel de olabilirdi.
Life Crystal versene. Oh. Al.
Ya git. Aha gel.
Ya ne yaptın?
Gel amına koydum böyle gel. Amına dinledim gel. Bak şimdi nasıl sikiyorum ben nasıl.
Kanka pompalıya bak, kıyım yapıyor.
Ya pompalıyı siktir. Şunu yukarı çek hele burada vuramıyorum ben buna ya. Elemanı kovalayacağım kovalayamıyorum. 7 falan vuruyor lan. Oyuncak olmuş oğlum bu.
Elemanı var ya, bir kanama atıyorum öyle böyle değil.
Gel gel. Tamam, bu moda geçtiysen artık sıra. Bak maymuna bak. Ben bana dokunamıyor bunu sikiyor amına koyayım. Bunu siktiği için de gidiyor buna saldırıyor. Güzel 8 gold verdi. Goldlarını alayım. Gold'unu alayım canım.
Gold vermedi.
Al ya al. Ya sen bu gold'la ne yapıyorsun? Oyun başından beri ben sadece 4 gold harcadım.
Yo.
Sen yedin tüm gold'ları.
Dert etme, ben sana çözeceğim. Oyunu bitirecek hareket yapacağım ben sana. Gravitation Potion. Bro yukarı gelsene. Base çek ya da bakayım. Bir öldü zaten maymun.
Kafama bir şey düştü. Öldüm, kafama bir şey düştü. 300 vurdu, 300.
Yer çekimini değiştiren bir şeyler işte.
Bakayım yarayacak mı? Dostum beni de alsan oraya.
E, yarıyor ya işte.
Dostum ya.
Vur lan şunu vur. İtemi gidiyor. İtem nereye gidiyor? Aldın mı itemini onun?
Yo. Bende o pottan vardı bu arada.
İkinciyi mi bastın maymun?
Yo. Seninki bana işlemedi ki.
Bastın yani ikinciyi.
He.
Evet.
Ben uzaydaydım bro. Bana başarım geldi hatta.
Aa o ne lan? Burada niye böyle bir sandık var? Yine bizim elemanın işi. Estağfurullah.
Ya ne alaka ne alaka, benim işim değil. Oğlum yolda yürüdükçe gold'um geliyor lan. Gold geliyor lan.
Sikim senin ben. Ah, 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 ah.
Sen tam olarak ne çıkarmaya çalışıyorsun?
Kendimi sikmeye çalışıyorum bro, bozar mı?
Adı ne, adı ne çıkarmaya çalıştığın şey?
Ya bir adı yok. Yani şu tepedeki mağaraları, şeyleri, klotları yani bulutları amına koyayım araştırmaya çalışıyorum. Onlardan çünkü şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Ya değerli item çıkıyor oğlum işte, ne çıksın amına koyayım ya.
Ha. Dedin ya bir tane tüy lazım diye.
Tüy çıkarttım tüy. Tamam o tüy işi geçti bitti galiba.
Tüyün adı ne işte onu soruyorum. Bana da daha yeni bir şey çıktı.
Feeder lan. Feeder.
Bana Giant Harpy Feather çıktı.
Tamam.
Oğlum pompalı her şeye tek atıyor. Of. Bir de her sıkışta bir mermi yiyor.
Sikim ya.
Olur. Ben eve geldim. Eve nasıl spawn point alacağım?
Yatak atacaksın diyeceğim de eski spawn point'ine dönmek istiyorsan buradaki yatağını kırabilirsin. Veyahut da saat atarsan set disappointment yapıyor ya. Ondan da yapabilirsin.
Ben o yatağı kırmadım.
E döneceksin kıracaksın o zaman.
Beret'ten crafting'e gireyim. Sen de ama yapıyorsun bu yalanı. Burada öyle bir şey yok.
Bir dakika ben taşı şuraya çıkmışım amına koyayım. Yolda giderken bir gold topladım amına koyayım.
Salih.
Ne birader.
Tuhorn çakram yaparsam ne olur?
Yapma. Yani yapma. Çünkü ben onlarla itemlerle oradaki itemlerle Blade of Grass yapacağım. En güçlü kılıçlardan biri daha.
Oha, Jungle Pants'a bak. Çok iyi yaptım.
Yapma ya.
Tamam be. İnşallah o yapacağın şeyden bana da verirsin değil mi Salih?
İkinci bir tanesini yaparsak belki. <laughs>
Ben vermem.
Ne vermiyorsun? Götün mü?
Bendeki şeyleri vermem. Ben de istiyorum.
Ya harpinizi sikeceğim. Vallahi dölleyeceğim sizi şimdi ha. Elemanları havada havada tarıyorum amına koyayım ya. Doğup da duruyorlar amına koduklarım. Ölmek de bilmiyorlar. Hay Allah belanı aşağı git.
Oha.
Neyse git. Aşağıdan alır.
Çok güzel. Buraya da geldik.
Aa Salih, Tinkerer's Workshop diye bir şey var. Alayım mı?
Tamam, o zaten birleştirme itemi.
Alayım mı?
Allah'ım. Oh!
Tamam alma.
Muhteşem bir item daha buldum.
Rocket Boots diye bir şey var.
Muhteşem değil.
Onu alayım mı?
O direkt roket ayakkabı alabilirsin keyfine göre.
Aldım.
Ben burada ölene kadar bu elemanlardan keseceğim amına koyayım. Yap şey toplarım. Feeder toplarım.
E benim double jump'ım var. Bu hiçbir işime yaramadı benim.
Oğlum double jump'a bir kere bas. Sonra space'i bırak. Sonra bir daha bas.
Ha. Bu Tinkerer's Workshop alayım mı? Salih.
Senin double jump'la birleştirilebilecek bir item var elimde şu anda.
Versene.
Seversen.
Bro, Tinkerer's Workshop'ı alayım mı?
Karşılığında ne veriyor?
Tinkerer's Workshop.
Ben alacağım. Sen hani bana para verdin ya hani. Ben alacağım onu annem.
Bende 30 gold var kaç yıldır.
Ay piçe bak. Para ver dedim. 2 goldu zarla zorla aldım amına koyayım. 30 gold var elemanda.
Lan benim piggy bank'imde varmış.
Bir de yalancı.
Alayım mı bunu? Alayım mı diyorum.
Alırsan item birleştirmene olanak sağlar. Yeter mi bu bilgi sana?
Tamam alayım mı o zaman diyorum.
Al oğlum, her türlü alınacak o. Sen almasan ben alacağım amına koyayım.
Hadi bu videonun burada bitirelim bence.
Bozmaz beni bro. Zaten her türlü devam edeceğimiz için.
Evet.
Seni de bozmaz bence ya.
Beni de bozmaz. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim Salih.
Elimde bir item var bro. Elimde bir item var. Zıplama yüksekliğimi 5 bloktan 8-9 bloğa falan çıkarıyor. Çok yüksek zıplıyorum.
İyi lan. O zaman bu videonun burada sonuna gerek.
Gelinsin.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Devamını getirmeme gerek yok.
Abone olun.
Biliyorlar zaten ya.
Ya biliyorlar değil, yine de söyleyelim yani.
Ama söyleyelim.
YouTube'un işi budur. YouTube'un raconu budur biliyor musun? Hani abone olun, like atın demek mecburdur yani.
Aynen öyle.
O racondur bro.
Yani arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. O zaman diyeyim bari raconu yapalım.
Evet. Yalnız yorum da atsınlar. Şimdi biz Terraria'da burada boru gibi dimdik durmuyoruz.
Evet, yorum yapsınlar.
Hani ne yapalım ne edelim dedikleri bir şey var mı?
Aynen öyle.
Cart curt.
Yani varsa bildiğiniz bir şey önerebilirsiniz.
He. Ben burada oğlum o değil de seninle hangi oyuna girersek girelim hep bilen taraf benim. <laughs> Sen biraz daha yanıma yancı oluyorsun ama.
Yancı olurum.
Yancı oluyorsun zaten.
Ama yancı daha iyi kanka.
Benim de bilmediğim ama kafanı yormuyorsun. Doğru söylüyorsun ama. Yalnız şöyle bir durum var Terraria'dan kasıtlı olaraktan. Terraria'da bile benim bilmediğim bazı şeyler var.
Oy ne diyor ne diyor.
Yani neyi daha iyi yap... Şundan mı lan? Aa vallahi bundanmış.
O zaman hadi kapatalım o zaman Salih.